Bir fincan kahvenin 40 yıl hatrı vardır. Çayın kalabalıkla arası iyidir ancak kahve yalnızlık ister. Kahve hatır işidir, kıymet bilenle içilir demiş bazıları. Bu videoda konumuz kahve. Hem dünyanın en ünlü cezvesi Moka Express ile kahve yapacağız hem de sizlere Moka Express'in tarihini anlatacağım.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir video daha hoş geldiniz. An itibariyle ekranları başında bu videoyu izleyen herkese selam olsun. Biz çayı çok seven ancak aynı zamanda kahve ile de arası iyi olan bir milletiz. O yüzden geleneksel Türk kahvesinin kültürümüzde ayrı bir yeri var. Uluslararası Kahve Organizasyonu tarafından 78 ülkede farklı farklı tarihlerde Dünya Kahve Günü kutlanıyormuş. Kutlamanın ilk çıkış yeri ise Japonya. İlk kutlama 29 Ekim 1983 yılında Japon Kahve Birliği öncülüğünde gerçekleşmiş ve 2005 yılında Amerika'da resmi hale gelmiş. Farklı farklı tarihlerde kutlansa da aslında amaç aynı. O da kahve tutkunlarını bir araya getirip insanların bu özel içecekten daha fazla keyif almalarını sağlayacak organizasyonlara imza atmak. Gelelim bu videonun konusuna. Bu videoda sizlere Moka Pot, ticari adıyla ise Moka Express'i anlatacağım. Defne de şu an yanıma geldi ve videoyu çekerken bana yardımcı olacak, değil mi Defne?
Evet.
Ne çekeceğiz biz?
Kahve videosu. <laughs>
Kahve videosu çekeceğiz. Moka Pot öğütülmüş kahvenin...
Ben balkonda da bir video çektik. O zaman da oradaydım. Hayvan anlattım. Bugün de ne anlatacağım? Bugün de kelebek.
Bugün de kelebekleri anlatacakmış. Moka Pot öğütülmüş kahvenin...
Ama hem yavru hem de büyük anlatacağım. Kelebeklerin ne yapacağını siz bilmiyorsunuz.
Evet.
Ben biliyorum.
Moka Pot öğütülmüş kahvenin içerisinden basınçlı suyu Moka Pot öğütülmüş kahvenin içerisinden basınçlı sıcak suyu geçirerek ocakta kahve demleyebileceğiniz dünyanın en ünlü kahve cezvesidir. 1933 yılında İtalyan mühendis Alfonso Bialetti tarafından icat edilmiş olup
Bir de bu kahve makinesini biz başka bir yerde de gördük annemle. Annemle bir dışarıya markete çıktık. Orada vardı alışveriş yerinde. O da Boyner.
evet, Moka Pot adını Yemen şehri Moka'dan almaktadır. Bugün hava İzmir'de çok güzel. Gelin videonun kalanına balkonda devam edelim, tamam mı?
Tamam.
Haydi o zaman.
Kelebekler bir de renk renkli olacak. Baba, anne, abla hepsini anlatacağım.
Tamam, haydi.
Moka Pot üretildikten kısa süre sonra İtalya'dan tüm dünyaya yayılmış ve İtalya'nın olmazsa olmazlarından biri haline gelmiştir. Değil mi Defne?
Evet.
Alfonso Bialetti'nin kurduğu Bialetti firması günümüzde hala daha Moka Express adıyla üretime devam etmektedir. Alfonso Bialetti Fransız alüminyum endüstrisinde 10 yıl kadar tecrübe kazandıktan sonra 1919 yılında kendi metal makine atölyesini kurmuş, aynı zamanda da Bialetti firmasının temellerini atmıştır. Şirket ilk olarak alüminyum ürünler üretmeye odaklanmış ancak 1970 ve 80'lerde yaşanan kriz sonrası Rondi İtalya ile birleşmiştir ve Bialetti Endüstri adını almıştır. Alfonso Bialetti'nin oğlu Ranzoni şirketin hem CEO'su hem de başkanı olarak görev yapmaktadır. Değil mi Defne?
Evet.
2015 yılı verilerine göre şirketin yıllık 173 milyon euro geliri vardır. İtalyanca La Moka, küçük makine denilen Moka Express 70 yıl aşkın süredir aynı şekilde üretilen 8 yönlü tasarımıyla dünyanın en ünlü kahve cezvesi haline gelmiştir. Hadi şimdi gelin vakit kaybetmeden Defne de bana yardım edecek, Moka Pot'la bir kahve demleyelim beraber. Hadi. Mikrofonu buraya koyalım. Şöyle senin sesin gelecek oraya. Ayakta dur. Şöyle sehpamızı da buraya koyalım. Arkamızda senin sandalyen var. Onu da şöyle çekelim. Hadi bakalım hemen başlayalım.
Şimdi ilk önce burada...
Ocağımızı ver bence ilk önce.
Hayır bunları.
Tamam hadi.
İlk önce burada bir gram sıcak su var.
Bir miktar, bir miktar.
Bir miktar.
Tamam.
Bir de burada küçük bir kavanozda kahvemiz var.
Kahveyi isterseniz sıcak suyla, isterseniz soğuk suyla demleyebilirsiniz. Ben sıcak suyla
Bir de isterseniz bunu büyük bir kavanoza hepsini koyabilirim.
Evet, ben sıcak suyla demleyeceğim. Hem burada Decathlon'dan aldığım tüpü kullanacağız.
Bir
Hem tüp fazla gitmesin hem de sıcak suyla biraz daha lezzetli oluyor gibi geliyor bana.
de bardaklarımız şöyle, bir de bardaklar gerek.
Evet. Tamam. Tamam.
Bir de çakmak şöyle.
Evet.
Bir çakmak var yeşil. Çakmaklar bir de resimli resimli oluyor.
Evet.
Sonra bir de burada tüpümüz var.
Evet. Bakın bu Decathlon'dan aldığımız ocağımız.
Bu da
Bu ocaklar iki boy. Bu bitti. Bunu göstermek için kullanıyorum. Bakın bu da büyük boy. Şöyle bir ocakla moka potu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz.
bir de kahve makinesi.
Evet. Hemen o kahve makinesini ben kısaca anlatayım.
Ben de yardım edeceğim.
Sen de bana yardım et. Ayakta dur istersen, otursan sen öyle.
Ayakta görürler ya.
Ayakta şöyle biraz daha indireyim o zaman bak şöyle, tamam. Moka Pot, Moka Express 3 bölümden oluşuyor. Bir tanesi aşağıda suyu koyduğunuz alt hazne, kahve süzgeci ve kahvenin süzüldüğü, demlendiği üst bölüm. Alt bölümde şurada bakın bir emniyet malfi var. Bu iki kişilik Mokapot'un brikka modeli. Onu zaten şimdi birazdan anlatacağım sizlere.
Bir de şurada tutkacı var.
Tutkacı var, evet.
Buradan tutuyorsunuz. Şurayı şöyle arkaya doğru geliyorsunuz. Burası açılıyor.
Evet.
Bir de şöyle bir şapkalı bir adam var. Görüyor musunuz?
Evet, o da Bialetti firmasının logosu. Hadi vakit kaybetmeden hızlıca kahvemizi yapalım. Bu alt hazne, burası da emniyet valfi. Zaten içerisinde kahveyi koyacağız.
Bir de şuraya kahveyi koyuyorsunuz.
Buraya da su koyacağız. Hadi hemen o zaman koyalım.
Evet, şimdi yapalım.
Kahvemizi buraya koyalım istersen. Suyu ben koyayım çünkü su birazcık sıcak.
Ben
Su sıcak. Sen bir de kendini yakma dur. Ben su koyayım içine. Evet.
koydum. Şimdi bunu
Suyumuzu koyduk. Şimdi onu koy. Hemen üzerine süzgecimizi koyuyoruz. Daha sonra bakın şöyle göstereyim. Şöyle şöyle çevirelim. Süzgecin üzerine de kahve koyuyoruz.
yeter mi?
Yok yok hayır koyuyoruz biliyorsun. Ver istersen ben koyayım, daha hızlı olsun.
Ben koyacağım.
Hadi koy bakalım. Defne kahve koyuyor.
Yeter mi?
Şöyle. Koy biraz daha. Koy koy koy, dikkat et. Biraz daha. Kahveyi koyarken böyle biraz biraz sallıyorsunuz ki kahve yayılsın ama kesinlikle üzerine bastırmak yok. Biraz daha. Tamam. Hop, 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 hop.
Bakın azıcık kaldı kahvemiz.
Bendeki Moka Pot'un brikka modeli. Şimdi ekrana Brikka'yı ve klasik Moka Pot'u koyacağım zaten. Bendekinin üzerinde şöyle göstereyim bakın. Şöyle net diyelim. Bendeki üzerinde böyle bir halka var. Daha doğrusu böyle bir kapak var. Bu kapak sayesinde krema yapıyor. Moka Pot'tan tek farkı o.
Bir de şöyle mesela kahveniz olduğu zaman böyle tıt diye ses çıkarıyor. Olduğu zaman burada biraz yağ birikiyor. Sonra buraya açıyorsunuz böyle. Sonra bu altlardan kahveyi yavaşça koyuyorsunuz.
Evet. Döküyorsunuz. Şimdi yapalım istersen, vakit kaybetmeyelim. Daha sonra buraya dikkat et. Sıcak elleme sakın. Şöyle sıkıştıralım. Sıcak su koyduğumuz için bayağı bir sıcak. Hatta şununla tutalım Defne, dur. Hop, sıkıştırıyor. İyice sıkıştırdıktan sonra ocağımızı yakalım. Biraz çekil istersen sen de. Daha sonra orta ateşte kahvenin pişmesini bekleyeceğiz. Moka Pot espresso yapıyor.
Bir de bunlardan renkli renkli oluyor böyle.
Evet.
Bak ben birazcık anlatabilir miyim?
Nerede? Hadi çabuk çabuk anlat hemen hadi.
Böyle mesela bir pembesi oluyor.
Evet.
Pembenin üstüne çiçekler oluyor. Mesela çok farklıları oluyor onların. Ha, burada başka bir adam oluyor. Şapkalı oluyor mesela. Buradaki nasılmış? O şapkası.
Dikkat et.
Alt haznede su 90 derece civarına ulaştıktan sonra 1-2 bar arası bir basınçla kahvenin içinden süzülerek üst kısma geçiyor ve bu iki kişilik brikka modeliyle bakın şu boyutta, hemen şöyle bir netlemeye çalışayım. Şu boyutta kahve yapıyorsunuz. Aslında bu bir kişilik kahve ancak çok sert bir kahve oluyor. Espresso standardı 9 bar, Mokapot'un basıncı ise 1-2 bar olduğu için aslında Mokapot'un, Moka Express'in yaptığı kahveyi tam olarak espresso demiyorlar. Farklı lezzetli bir kahve elde ediyorsunuz Mokapot'la beraber. Gelmeye başladı mı kahve? Gösterelim mi şöyle? Bakın şöyle kahve içine süzülmeye başladı. Hop. Bakın bu kadar basit. Daha sonra altını kapatıyoruz. Kahvemiz hazır.
Baba anneye yok.
Annene daha sonra yaparız.
Benim artık işim yok değil mi?
Gitmek mi istiyorsun?
Hı hı.
İki kişilik hemen şunu da anlatayım. Daha sonra Defne'yi uğurlayalım. Bir saniye bekle istersen yanmadan. Bir dakika hemen şunu da anlatayım. İki kişilik brikka modeliyle az önce söylediğim gibi bakın şu şekilde şöyle net diyelim.
Şimdi gideceğim.
Tamam, bir dakika müsaade et. Şöyle. Kremalı bir kahve elde ediyorsunuz. Ben bu kahveyi hem içmeyi hem de sunumunu çok seviyorum. Şimdi Defne'yi uğurlayıp videoya devam edelim beraber. Defne'yi uğurladık. 4 kişilik 240 ml kahve yapan klasik Moka Express'i ve 2 kişilik 120 ml kahve yapan Brikka'yı piyasada 250 TL gibi rakamlara bulmanız mümkün. Az önce de gösterdiğim gibi 120 ml bu kadar kahve yapıyor 2 kişilik brikka. Aralarındaki fark ise yine az önce söylediğim gibi Brikka'nın üzerinde bir tane kapak var ve kahvenin üzerine krema yapıyor. İkisi de aynı, herhangi birini tercih edebilirsiniz. Ben sunumu daha güzel diye bu modeli almayı tercih ettim. Gelelim kahve konusuna. Kahveyi Tchibo, Nero gibi satıcılardan ya da internet mecrasından temin edebilirsiniz. Mesela Tchibo'ya gittiğinizde veya Nero'ya gittiğinizde 100 gram, 150 gram, 200 gram gibi kahve satın alabiliyorsunuz ve o kahveyi size kilitli poşetlerde veriyorlar. Sadece söylemeniz gereken kahveyi moka pot için öğüttürmek. Eğer kahveyle kafayı bozduysanız kavrulmuş çekirdek ve öğütücü alarak kendi kahvenizi evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Bu da bir seçenek ancak ben öğütülmüş kahve almayı tercih ediyorum. O kadar vaktim yok. Peki Brikka ya da Moka Express'i evde neler yapabilirsiniz? Hemen kısaca onlardan bahsedeyim sizlere. Bu şekilde kahve içebilirsiniz. Bu yalnız yoğun ve sert bir kahvedir. Herkes sevmeyebilir. Bunu ikiye bölüp eşinizle beraber içebilirsiniz. Sabahları sizi kendinize getirir. Ya da bu kahvenin içerisine sıcak su ilave ederek ister bir kişilik ister iki kişilik içmesi son derece keyifli americano hazırlayabilirsiniz. Süt ilave edip latte, buzlu süt ilave edip iced latte yapabilirsiniz. Ya da bolca süt ve karamelle beraber caramel maccihiato hazırlayabilirsiniz. Yani böyle bir makine aldığınızda evde yapabileceğiniz birçok kahve çeşidi var. Şimdi size bir makine daha göstereceğim.
Göstermek istediğim diğer cihaz da işte bu bakın. Moka Express aynı prensiple çalışıyor. O da Bialetti firmasının. Eğer cappuccino'yu seviyorsanız bu cihazı almanızı mutlaka tavsiye ederim. Efsane cappuccino yapıyor. Piyasada farklı farklı marka modellerde moka potlar bulmak mümkün. Ben size ancak bu işin mucidi Bialetti firmasının Brikka modelini veya Moka Express'ini almanızı tavsiye ederim. Kahveyi yaptık. Kahveyi yaptıktan sonra bakın kahve içinde bu şekilde kuruyor. Nasıl yıkayacaksınız? Asla deterjanla yıkamıyoruz. Bulaşık süngeriyle sürtmüyoruz. Bulaşık makinesinde atmıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Sıcak veya ılık suyun altına tutup makineyi ovalıyoruz ve kuruluyoruz. Eğer bu şekilde yıkarsanız aynı benim kullandığım gibi uzun yıllar bu makineyi parlak ve temiz bir şekilde kullanmaya devam edersiniz. Zaten kahvenin yağları makinenin içerisinde de biriktikçe inanın daha lezzetli kahveler yapmaya başlıyor Brikka. Şimdi şu cappuccino makinesini ben hemen içeriye koyayım ve gelelim filtre kahve makinesi mi yoksa moka pot mu almalıyım sorusunun cevabına. Hem moka potlar hem de filtre kahve makineleri aslında aynı prensiple çalışıyor. Yaptıkları şey öğütülmüş kahvenin içerisinden sıcak suyu geçirerek kahve demlemek. Filtre kahve makineleri sıcak suyu daha yavaş geçirirken moka potlar daha hızlı geçiriyor. Bu yüzden moka potlar daha sert ve yoğun kahve yaparken filtre kahve makineleri daha pürüzsüz ve yumuşak kahve yapıyorlar. Bir bardak filtre kahvenin içerisinde 150-200 mg arası kafein bulunurken hemen şöyle göstereyim. Bir bardak espressonun içerisinde 120 ila 170 mg arası kafein bulunuyor. Yani siz bir bardak espresso ile vücudunuza daha fazla kafein almış oluyorsunuz. Diyelim ki evinizde Türk kahve cezvesinden başka kahve makineniz yok ve yeni bir arayışa girdiniz. Ben sizlere nacizane Bialetti'nin Moka Express'ini veya Brikka modelini almanızı öneririm. Eğer evinizde filtre kahve makinesi var, yine yeni bir arayışa girdiniz. Ben yine sizlere Moka Pot'u almanızı öneririm nacizane. Ben bisiklete bindiğim için hem moka potu hem de şu ocağı yanıma alarak bisiklet turlarında çantama koyup istediğim yere götürüp kahve demleyebiliyorum. Aynı zamanda iş yerinde zaten filtre kahve makinemiz var. Orada sürekli kahve içiyorum, filtre kahve içiyorum iş yerinde. Evde de moka potla kahve demliyorum. Ben moka potun yaptığı kahveyi daha fazla seviyorum diyelim ve artık yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Bu video benim şu ana kadar en çok zorlandığım video oldu. Neden? Koronavirüs başlamadan bir 4-5 ay önce Canon M50 için ND filtre aldım, ND filtre aldım. Şu an lense onu taktım ve ayna gibi lense baktığımda sürekli kendimi görüyorum ve bu beni rahatsız etti çünkü ilk defa kullanıyorum ND filtreyi hava güneşli olduğu için. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek kendinize, annenize, babanıza, sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.